İstanbul Aydın Üniversitesi Psikoloji Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Ali Keyvan karşımızda. Ali Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bize yalnız yaşamanın ya da kapalı yerde yaşamanın ve uzunca bir süre dışarı çıkmamanın e, yaratacağı e, psikolojik travmalardan bahsetmenizi istiyoruz. Bir de bunlara karşı alınması gereken pratik önlemlerden, kendi kendimize nasıl çözebileceğimize dair çözüm yollarından bahsetmenizi rica ediyorum.
Hı hı. Evet. Ee, şu anda dünyada bir pandemi ve bir afet durumu var. Ve e, global olarak hep beraber bir travmaya şahit oluyoruz ve bir travmayla yüzleşiyoruz. Ee, bu e, pandemiden bir e, önceki döneme dönersek aslında e, şundan bahsetmek istiyorum çünkü kısaca.
Evet.
Yaşamsal olarak, varoluşsal olarak e, temel kaygılarımız var insanoğlu olarak.
Evet.
Bunların en başında ölüm geliyor, özgürlüğümüzün kısıtlanması geliyor, yalnız kalma, izolasyon geliyor. E, şimdi bakarsak bu pandemiyle beraber tüm dünya, e, hepimiz evlere kapanmış durumdayız. Yani e, e, bir kere e, ölümle yüz yüze geliyoruz. Çünkü bu koronavirüsün e, tedavisi, yayılımı, nasıl bir şey olduğu ile ilgili yeterince bilgimiz yok. Bu zaten yeterince bizde bir ölüm korkusu yaşatıyor. Ama aynı zamanda diğer ölüm, e, varoluşsal kaygılarımızla da yüzleşmiş durumdayız. E, yani yalnız kalmış durumdayız, izole olmuş durumdayız. E, şimdi e, bu, bu kendisi e, bizim daha önceden zaten var olan ölüm kaygılarımız, varoluşsal kaygılarımızın açığa çıkmasına sebep oluyor.
Evet.
Yani bakarsanız dünyada sekiz milyar insan, evet rakamlar gitgide büyüyor ama aynı zamanda aynı anda dünyada birçok başka ölüm sebebi varken neden bu koronavirüs meselesi bu kadar hepimizde bir dehşet ve travmaya sebep olmuş durumda? Çünkü bizde zaten var olan, insanoğlu olarak var olan varoluşsal sorunlarımız açığa çıkmış durumda. Biz bunlarla bazı mücadele yöntemlerimiz vardı. Alışkanlık halindeydi ve bunları fark etmeden yapıyorduk. Nedir bunlar? Sürekli hareket halinde olmak, sürekli bir devinimin içinde olmak, sabah kalkmak, işe gitmek e, ya da evin içerisinde bazı işlerin içinde koşturmak, e, ekmek parası, e, eğitime gitmek, şu veya bu. Şimdi biz e, hareket alanımız kısıtlandı. Yani eylemliğimiz, eylem, e, eylemsizliğe doğru bir e, gidişe doğru gidiyoruz ve yapılması gereken de bu. Önlem olarak, yani sosyal izolasyon. Ama evde kalmış olmak, e, evde yalnız kalmış olmak ya da evde belli kişilerle, işte bir kişiyle ya da aileyle beraber sürekli kalmış olmak bizim zaten sahip olduğumuz yaşamsal kaygılarımızın açığa çıkmasına sebep oluyor.
Ee, evet, şimdi e, birçok insan evden çalışmaya devam ediyor. Ee, bunları ben olumlu buluyorum. Ee, bir şekilde devinimin içinde olmak bu süreçte bize yardımcı olacak.
Evet.
Ee, birçok e, bilim adamı televizyonlara çıkıyor ve e, ortak mesajlar veriyorlar. Bunlara katılıyorum. Nedir? Örneğin evde spor yapmak, yoga yapmak, pilates yapmak, hareket halinde olmak, e, dans etmek, e, işte e, müzik dinlemek, e, el işi yapmak, müzik aletiyle uğraşmak vesaire gibi. Bunlar, e, bütün bunlar bizim bir önceki halimiz olan o hareketliliğimize aslında e, bir nebze dönmek ve bir baş etme stratejisi. Ama yine de yetersiz kalabilir. Çünkü şunu biliyoruz ki, tarih bunu bize gösterdi ki önceki dönemlerde yaşanmış olan bu tip izolasyonlarda çok büyük travmalar yaşandı. Ee, örneğin iki bin üçteki SARS salgınından sonra, izolasyondan sonra e, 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 veya bu, bununla ilgili birçok tarihte birçok örnek de var. Buralarda majör depresyon, yani depresyon oranlarının arttığını, travma sonrası stres bozukluğu diye tabir edilen bir psikiyatrik e, bozukluk var. E, travma sonrası stres bozukluğunun arttığını, e, anksiyete yani bu kaygı bozukluklarının genel olarak arttığını biliyoruz. E, kaçınılmaz olarak bir yüzleşme içerisindeyiz.
Evet.
Ben bunun iki tarafı olduğunu düşünüyorum. Ee, bir olumlu, bir olumsuz tarafı olduğunu düşünüyorum. Ve burada e, bizim seçimimize ve e, izleyeceğimiz yola göre e, ya ruh sağlığımız bozulacak ya da belki de bu krizin içerisinde çok altın değerinde bir e, fırsat yakalayarak da çıkarak daha güçlenerek çıkabiliriz hepimiz bireysel olarak.
Evet. Şimdi e, şunu soracağım, yani empati yapmak bakımından e, mesela e, güçsüzler yurdunda kalan yaşlılar e, aşağı yukarı şu anda herkesin yaşadığını yaşıyor zaten yıllardır. Mesela onlar hayatlarına nasıl devam ediyorlarsa aynı modelleri kullanarak diğer insanların da hayatlarına devam etmeleri söz konusu olabilir mi? Yani modellemeyi oradan almak doğru e, iş görür mü? Bizim açımızdan bir kılavuz e, olabilir mi?
E, şöyle bir durum var. Şimdi e, salgın öncesinde daha çok kendisiyle zaman geçiren, izole olan, çok hareketli bir hayatı olmayan bir insan şu anda çok büyük bir zorlantı yaşamıyordur. Örneğin evinde çok uzun saatler e, bilgisayar oyunu oynayan veya dizilerin, filmlerin içerisinde kompulsif, yani bu işte sürekli aynı davranış biçiminde devam etme meselesi. İçinde olanlar şu anda çok zorlanmıyorlar. Şu anda e, çok büyük bir korku veya kaygı içerisinde de değiller belki. Çünkü e, hayatlarında çok fazla bir şey değişmedi. Ama e, toplumun büyük bir e, bölümü için, sürekli hareket halinde olan bölüm için şu anda hareketsizlik söz konusu. Bu aslında bir yüzleşme. Yani bizim kendi iç dünyamızla, kendi psikik, e, zihinsel aygıtımızın içerisinde bir yüzleşme meselesi. Bu bir fırsat da olabilir ama fırsat olarak değerlendirilmezse bir krize de dönüşebilir. Yani e, bizim biraz durup e, hayatımızı belki yeniden değerlendirmek için çok altın bir fırsat. Modelleme çok e, işe yaramayabilir bu durumda. Öyle düşünüyorum. Yani karakter farklılıklarımız var çünkü. Bazılarımız zaten içe dönük yaşarız. Ee, yani çok e, sosyal alanın içerisinde beslenmeyiz. Kendi kendimiz içerisinde e, varoluşumuzu devam ettiririz. Burada çok sorun olmayabilir. Ama e, bunun dışında karakter e, özelliğine sahip kişiler çok zorlanacaklar bu dönemde.
Evet. Peki, çok teşekkürler Ali Keyvan.
Evet.
Şimdi